Merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın yirmi yedisi, yirmi yedi Şubat tarihindeyiz. ıqoption tam gaz devam ediyor. Hafta sonu hazır bu videolardan çekeyim dedim. Bekleyenler var çünkü. Burada bir metot deneyeceğiz şimdi. Ee, ve bunu göstereceğiz. Arkadaşlar bu deneme hesabı, yanlış anlamayın. Bir deneme hesabımız var. Bir de gerçek hesabımız var. Bakın pratik account, real account. Real account'u çeviriyorum. Gerçek hesapta bunları deneyeceğiz. Bu videoya başlamadan önce ikili opsiyonların riskli yöntemler olduğunu sizlere tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Ya çok iyi bir metodunuz olmalı ya da siz kendiniz karar vermelisiniz bazı şeylere. Güzel paralar kazandırıyor. Bugüne kadar kazandık ama paralar da kaybettirebilir. Riskli olduğunu en baştan söylüyorum. Yatırım tavsiyesi almayın lütfen. Platformu bir dakikada tutalım. Şuradan indikatörler bölümüne geleceğiz. Popüler kısmından bir M A C D seçeceğiz. M A C D'nin ayarlarıyla biraz oynayacağız. on altı yapacağız bunu. on altı yaptık. Gidip şimdi bir de stoastik osilatör açacağız. Bunun da ayarını yine on altı yapacağız ve kabul edeceğiz. bir dakikada tutup iki dakikalık yatırımlar yapılabilir. üç dakikalık da yapılabilir. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Stoastik osilatör mavinin kırmızı aşağı doğru kestiği durumlarda, yukarıda da mavi M A C D kırmızıyı aşağı doğru kestiği zamanlarda buna satış iki üç dakikalık açabiliriz. Tam tersi olduğu zamanlarda, mesela nerede var böyle bir durum? Şurada M A C D aşağıdan yukarı kırmızıyı kesmiş, sat vermiş. Stoastik osilatörde yine yukarı doğru kırmızıyı kesmiş, sat vermiş. Yani daha açık renkli olan çizgiler kırmızıları yukarı doğru kestiğinde iki üç dakikalık yukarı doğru alım yapabiliriz. bir dakikalık yapanlar da var, iki dakikalık da var, üç dakikalık da var açıkçası. Arkadaşlar on kırk beş geçe on kırk yedide iki dakikada bakın buraya geliyor. üç dakikada da buraya geliyor tam olarak ve girilen pozisyondan daha yukarıda bir yerde kapatmış oluyor. Umarım Yöntemi anladınız. Tabi sabırla beklemek üzerine kurulu. Onun için birkaç tane çift açmalıyım. Açtıkça aynı pozisyon aynı şekilde gelecek. Bakın örneğin şurada mavi kırmızıyı kesmiş. Burada da mavi kırmızıyı kesmiş sayılır. Şunu bir deneyelim. İlk önce bir küçük meblağla girelim. Bir deneme olsun. üç dakikalık girelim aşağı doğru. Ve diğer pozisyonları kovalayalım. Çünkü şunu biraz daha yukarıdan kesmesini istiyordum. Şuradan girmek belki daha doğru olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi bunlar bu şekilde devam ederken biz başka çiftler bakalım, açalım. Euro Japon yeni açalım şuraya bir tane. Bu şekilde gözüküyor. U S D S G D açalım bir tane. Tam ters yönlere bakıyorlar. Bununla işlem yapamayız. Euro Pound açalım şöyle bir tane. Bunlar da henüz kararsız yerlerde duruyorlar. Şimdi gezerek hepsine birden bakacağız ve Allah ne verdiyse gireceğiz. Şurası uygun olabilir. Buna da bir iki dakikalık deneyelim bakalım. Şu şekilde. iki veya üç dakikalık girilebilir. Daha tabandan başlamak her zaman için daha avantajlı sonuçlar getirebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şöyle daha tabana yakın, yani bunu yirmi seviyesine, bunu da seksen seviyesinden üstte aşağı doğru yakaladığınız zaman şuradaki olduğu gibi daha olumlu güzel sonuçlar alabilirsiniz. Bu çok önceden çünkü kesmiş, belki tam doğru yerde açmamış da olabilir. Zaten bir dolar koyduk. Kayıp olduysa bile. Şuraya bir göz atalım, ne oluyor burada? Bunu aşağı doğru koymuştuk. Bunu yukarı doğru koymuştuk. Bunun bir dakikası kaldı. Bunun daha var. Yani şu daha uygun bir pozisyonda açmış olduğumuz belli. Bunu üç dakikalık açmadık zaten. bir dakikalık koyduk. Bu bunu karşılayacaktır. Şu an sadece bir yöntem deniyoruz. Elimiz alışana kadar küçük küçük giriyoruz. Şunu kararsız bir yerde girdik. Çok manalı bir yerde giremedik ama yine de getirebilir. Burada yirmi saniye kaldı ve durum fena gitmiyor. Burada iki dakikalık girdik. üç dakikalık girmedik.
Burası aldı gibi gözüküyor. Burası da son anda bakın aldı. Burada da işe yaradı. Biraz sıkıntılı girsek bile her ikisi de gerçek hesapta gelmiş oldu. Euro Japon yenine bir bakalım şöyle. Tepeden girmesi, en üstlerden aşağı girmesi daha çok işime gelir. İkisi de aşağı açmış denilebilir ama yine de riske atmayacağım. Daha sağlıklı bir yerden açmaya çalışacağım. Burada da ikisi yukarı gösteriyor. Bir, bir iki dakikalık bir denenebilir mi buradan? Bir deneyelim bakalım bir. Hatta iki dakika yirmi saniye olsun bu. Mavi her ikisinde de kırmızıyı üstten kesmiş. Dediğim gibi en alttan en alttan girilmesi, yani şu ikisinin de alt bölgeden veya üst bölgeden aşağı doğru geçmesi çok daha işe yarar bizim için. Şunu tam açık olarak görmedik. Biraz video için acele acele ediyorum. Bekle, yani beklemiyorum. Beklesem daha iyi sonuçlu, daha güzel yerler bulabiliriz tabii. Geçmişe doğru görüyorsunuz ama bu kayba doğru gidiyor. Bakalım şimdilik daha bir dakikası var ama bekleyip doğru pozisyonu bulmakla ilgili. Bu aşağı döndü. Tabii bunu kaybettik. Bir, bir doları. Gezerek bakacağız. Başka bunun bir yolu metodu yok. Şu mavi de kırmızıdan aşağı dönerse bunu kaybettik.
Bekliyoruz. Evet, buradan sonrasını arkadaşlar bekleyerek ve müzikle yapalım. Çünkü uzun sürecek beklemek. Mesela şurası geliyor gibi. Evet, buna bir on dolar bir girelim bakalım şimdi. Hem kayıplarımızı çıkartırız belki. Şöyle üç, üç dakikaya yakın açtık. Sonucu beraber göreceğiz. Arkadaşlar şimdilik kapatıyorum. Görüşmek üzere başka videoda. on dolara yatırım hesabı açılabiliyor burada, onu söyleyeyim ama demo hesabı da var. Demosundan da istifade edip pratik yapabilirsiniz. Bakalım ne olacak iki dakikanın sonunda.